Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber P E S iki bin yirmi oynayacağız.
Yer oynayacağız.
Yanımda kardeşim Enes var.
Enes var. Ben ara. Bu sefer hepinize arkadaşlar peki. Canım istemedi.
Aferin. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Size de kalp bırakacağım yorumlarınıza.
Arkadaşlar sekizde YouTube çekiyoruz.
Bildirimleri de
Allah'ım.
sekiz yirmi altı tane arkadaşlar, ne yapalım? Arkadaşlar bugün benim doğum günüm.
Sizin için.
Yorumlarınıza doğum günü kutlu olsun yazabilirsiniz.
Altı Ağustos
altı Ağustos iki bin yedi ee, iki bin yedi.
iki bin yirmi. Ha, iki bin yirmide doğdu.
Ya arkadaşlar yani lütfen arkadaşlar beni kırmayın.
Ben de iki bin on ikide doğdum.
Ee, e, doğum günüm bugün.
İki do yorumlar.
Aboneler fazla artsın, like'lar artsın.
Arkadaşlar benim de dokuz Kasım.
Yorumlarınıza doğum günü kutlu olsun yazın.
dokuz Kasım.
Enes e, aşağıda inşallah Konami verir.
on Kasım on Kasım'da e, e, Atatürk'e.
Sus sus onları söyle, onları sus onları, onları. Ee, arkadaşlar e, P E S'e bugün e, şey güncelleme gelmedi ama P E S, Konami üç tane şey verdi.
Hadi aç aç.
Efsane top verdi. İnşallah bana kart çıkar.
Ben aç. Hadi.
Doğum günü çocuğum bastım.
Bastım.
Bende bir şey yok.
Çıkmadı. Ben de bir şey.
Aa, gümüş geldi.
Ben de bir şey. Ya neden? Ben bana çıktı ya bir tane. Ya bak tekrar veren değil mi?
Allah'ım inşallah ben bastım.
Ben bas. Çıkmadı.
Efsane değil lan oğlum bak. Konami yeter ya, yeter oğlum ya.
Bir efsanevi mi? Değil benimki de. Benimki de değil. Aa sana çıktı bana. Bu son. Hayır çıkmıyor iki değil.
Ben bastım.
Ben, ben de var.
Sen bastın mı? Ben bastım.
Çıktı, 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 çıktı.
Çıktı, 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 çıktı. Bana çıktı, bana çıktı, bana çıktı.
Bana çıktı. Bana.
Bana...
Aa, aynı anda, aynı anda.
Konami, Konami aynı anda.
Aynı anda.
Konami adamsın, Konami, Konami adamsın.
Aynı anda. Aynı ana adamsın.
Sırtı, siyah top, siyah top.
Siyah top, siyah top.
Aynı anda mı lan? Değil.
Hayır değil. Bana aynı adam çıkmadı.
Sen galiba Cruyff.
Seninki kaçtı?
Çık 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 çık.
seksen sekizlik, doksan yedilik.
<laughs> Lampard. Göğüm yoktu. Konami, I love you Konami, I love you. İşte bu be.
Teşekkür ederim. Onun dur. Teşekkür ederim. İki efsanevim var.
yirmi üç oldu. Şimdi göğe
İki efsanevi top.
şunu koysam.
Topi top. Topi top.
Ben koyamıyorum.
Top top. Neden topi top?
Ha?
Topi top.
Ben koymayacağım.
Neden koyamayacaksın? Topi top. Topi top.
Abi çünkü efsanelerim güzel. Şöyle şuraya koyalım bunu da. Dosa.
Topi top.
Dosa.
Topi top. Ne haber? Topi top. Topi top.
<laughs> Ağla, benim iki tane efsanevim var. Çocuğun üç, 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 üç.
Ben şunları bir efsane koyayım bakalım nasıl bir iş yapacak. Maç yapamayız.
Dur ya, ben şeylerimi güçlendireceğim oyuncular.
Tamam sen güçlenleri koy, ben de ee, şöyle bir hainlik yapayım.
Gö. Benim göğüm var mı? Benim göğüm var mı lan?
Arkadaşlar yüz bir kanalda yüz Messi doksan dokuza göre doksan sekiz göre.
Lan benim göğüm var mı?
Böyle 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 azalıyor.
Benim göğüm var mı lan?
Şunlar. Hı, yanlış yaptım. Antrenörler. Oyuncu dönüştüreceğim. Efsanelere basacağım. Bu oynuyormuş tamam. Müller. doksanlıkların aşağısı mesela göm. Ya bu, bu, bu benim bir işime yaramıyor.
Tamam.
Sen koymayın.
Dur ben kalecimi koyacaktım. Bu kaleci yok. Almış bu.
Sin. Ona güzel iş yapıyor. Tielemans. doksan.
doksan birliği koyacağım.
Sen şu git, sen şu git William. William iki tane var benim.
Biliyor musun?
Üç, üçlerim belki. Belki üç Maguire. Reklam Maguire. Maguire. Bu kadar mı harbiden? Dönüştüreyim.
Oyuncular.
Altı. Gelsin bakalım. Oyuncular otuz dört. Diye basacaktık biz. Ee, şu efsanelere bir basacağım. Lampard. Antrenman. Hepsine bağlayacağım.
E ben neden
Hepsine bağlayacağım. Lampard.
E ben neden oyuncuma basamıyorum?
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Lampard doksan bir.
E ben neden güçlendiremiyorum?
Kullanacak antrenör, kullanacak antrenör yok. Bekle. Sen buna bastın mı? Bekle. Bu değil ki.
Bu değil mi?
Değil. Buna basacağım. Bak. Senin oyuncu güçlenir.
Ha.
Şöyle. Şu kulüp evinde neler varmış bakayım ona da.
Ben zaman e, e dönüştüremiyorum.
Ona dönüştürmeyeceğim. Oyuncu seçeceğim. Oyuncu.
Oyuncu mu seçeceğim?
Bir şey de bilsen.
Seçtim.
Ya hayır Enes, bu kadar mı geliştireceğim? Buraya baksın. Hangisini istiyorsun?
Tamam.
<clears throat> Ama son sonra yaparsın hadi ya.
Dur bekle lan.
Hadi Enes. Antrenör antrenman. Bas ikisini ya, bas ikisini de ya.
İleri.
Bu ama senin birazcık düşük olacak.
Valla.
iki, üç, dört. Bak dört oldu. seksen dokuz oldu.
seksen dokuz olsun.
Bunları ben sana gösteririm. Sen de beraber bir şey yaparsın. Messi var değil mi senin?
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Aa, sen başka bir şey çıkarmışsın. Mal.
<gasps> Benzema'yı çıkartmışım.
Şunu koysana.
Hayır hayır hayır.
Takım ruhu niye bu kadar kötü?
<laughs> otuz bir.
<laughs> Oğlum.
<laughs>
Bok gibi takımım var.
Daha lütfen şu.
Al. Tamam oldu.
Kimi koydun?
Şunu koydum. Güçlü.
Güçlü mü? Oh.
Güzel arkadaş maçı.
Tamam.
Ya başarılar bastım senin yüzünden. Arkadaş maçı. Ee, hemen. Enes. Arkadaş maçı. Arkadaş listesi maçı. Tarzına test. Şimdi nasıl koyacağım?
Aynı koymayacak.
Yes be. Enes Allah'a şükür oradan bir tane efsane çıkardım.
Koyamayacak. Koyamayacak.
Oradan bir tane efsane çıkardım Allah'a şükür.
Ben iki, ben de bir.
Ben bu çocuğu döverim. Ben bu çocuğu döverim. I love you Konami. Konami bana hediye gönderdi. Hediye budur dedi.
Anne diye budur dedi. Başka yeter.
Benimki Lampard. Seninki saçıltı. Saçıltısı güzel bir oyuncu. Şöyle bakın arkadaşlar kadroma.
Bak.
Şunu şuraya koysun.
seksen iki oldu benim bu.
Enes benim takım var ya yüz bir, yüz, doksan dokuz, doksan sekiz. Gidiyor gidiyor. Ronaldo doksan bir, yüzde bir, yüz bir.
Ronaldo var ya.
yüz Messi. doksan dokuz Agüero.
Senin Ronaldo'un kaç?
Bekle ben geliyorum.
Biz nereye?
Hile yok lan, hile yok.
Ya ya.
<laughs> Hile yok, şuraya bak.
<laughs> Da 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 özür dilerim abi.
Lan, lan gerizekalı. Lampard, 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 Lampard.
Ben bunu yeni çıkartmıştım.
Oha, çocuğa bak.
Ben bunu yeni çıkartmıştım ama.
Oha. Ramsey. Hocam foul ama harbiden. Selamünaleyküm.
Ne? Ya ben benim oyuncular falan çıktı.
Direkt golümü atarım.
Ben Maradona'yı çıkartacağım.
Direkt golümü atarım.
Amına
<laughs> Küfür yoktu.
Tamam.
Agüero.
Agüero
Messi. Lan.
Atamaz kişi.
<laughs> Atarım bak kaşınma. Aha bu ne?
Neyse atamaz kişi.
Aha gidiyor Enes. Selamünaleyküm.
Ne ama şike var hocam. Hocam. Takım kaç ya senin?
Messi. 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 Allah Ronaldo bastır oğlum. Oha hocam fol, hocam fol, hocam fol.
Hayır, Ronaldo çöp oldu.
Fol hocam.
Sen de bana sanki yapmıyorsun.
Şöyle mükemmel.
Allah istiyorum abi.
Allah'ım bu ne? Ne biçim bir çat. Ben yanlış yere bastım.
Bakın. Gidin abi. Ronaldo'ya git. Aa, Suarez.
Geliyorum.
Suarez. E bana para verdiyse
Neyse Ronaldo top aldı. Şöyle bir Allah.
Ronaldo sana koydu.
Lan lan lan. Oha. Hocam. Hocam o ne? Hua!
Ya kaleci proymuş.
Şenzi. Kaleci Şenzi.
Kaçlı?
doksan üçlük galiba.
doksan birlik. Ben doksan üçlüyü çarptım. Mal kanutmuş o. Fake.
Al.
Ne?
Al.
Bak benim oyuncular mal ya.
<laughs> Ronaldo.
Kayıyor. Bak yine kayıyor.
Ronaldo.
Bak yine kaydı.
Ronaldo. Ronaldo. yüz birlik Ronaldo. Ronaldo fake'ini verdi. Oha. Oha. <laughs> Adamı yere yatırdı Ronaldo.
Hayır benim oyuncu kayıyor.
Ronaldo yeter. Enes küfürle saydırıyor.
Saydıracaksın onu.
<laughs> Aha aha aha.
Yoksa.
Messi lan nasıl almadın?
Maradona. Hoca fol.
<laughs> Hocam böyle. Yok hocam bir şey. Hocam gole gidiyorum.
Suarez, Suarez.
Ah!
Aa, kaleci armut değil. Vallahi ben koyarım.
Lan! Lan! Lan Ronaldo.
Yeter.
<laughs> Atacağım onu sana bir tane gol.
Atamayacaksın.
Atacağım lan al.
Atamayacaksın. Lan.
Al sana.
Atamaz ki, atamaz ki, pas.
Al sana.
Oo hocam orada foul var.
Ramsey gördük. Messi. Messi nerede? Ha Messi orada. Ronaldo'yu gördük.
Ronaldo hayır.
Ronaldo çok iyi pas. Ram, La, Lampard. Çıkar o top. Bilet. Bilet. Lan ne sarı kartı hocam ya.
Daha sarı kart yedi, daha sarı kart yedi bak.
Hocam. Hocam ne sarı kartı, ne yapmışım ya?
Sarı kart yedi, daha sarı kart yemiş.
Hocam ne yapmışım tövbe ya.
Hiçbir şey yapmadı ama yemiş. Yes.
Abi sonradan fazla bastım. Ya gol de olsun. Allah belanı. Evet direkt bas.
İleri. Dur dur kalecime bir şeyler yapacağım. Aman.
Yapamazsın ki şu an.
Kalecime bir şey yapacağım.
Bir şey yapamazsın.
Ben seni kaleci ta...
Enes hadi bir şey yapamazsın, hazır ver. Ver lan ver.
Geliyorum.
Evet şimdi sana koydum. Enes Lord K çıksa var ya. Lord K, Lord K, Lord K, Lord K. Enes'e koy. Ay görmemiş bir de doksan dokuzluk.
Ben oynamıyorum lan. Kendi kaleme atacağım.
Suarez.
Kan. <laughs> Ah kafama geldi. Ha, ver lan. O top benim.
Ya.
Tut Messi.
Messi, Messi al sana Messi ben.
Selam.
Hayır.
Hocam hile vallahi hile. Aha Ronaldo.
Bro.
Hadi.
<laughs> Ronaldo turbana önce basma artık.
Ben de ben de. Ronaldo.
Git diyeceksin.
Ronaldo. Ronaldo! Lan!
Üstüne.
Ben yine bilirim.
Crossbar. Crossbar.
<laughs>
Day büyük de başarı olur.
Direkt nasıl döndü? Lan.
Bak.
Ha, ha, boş boş boş. Messi. What?
Bak.
Abi var ya Agüero vuracak diye fazla bastım ya. Messi normalde atar onu. Şş, abi bana para versene.
Gıdı gıdı yapma be.
Varan. Ne?
Gıdı yapmasaydın be. Suarez, Messi.
Aa, sen Suarez yok ki.
Suarez diyorum takımda.
Al, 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 al.
Ee, Suarez var lan benim takımda.
Nerede lan Suarez?
doksan birlik Suarez var.
Nerede lan Suarez?
Ama basma. Bas.
Nerede lan Suarez?
Suarez mi? Şimdi çıkar. Benzema. O mu? Yeter.
Ah, ne? Ne?
Ya değil.
Ne?
Kaleci falan değil.
Ne? Ne?
Tamam bu kaleci.
Hocam hile hile.
Bu kaleci mükemmel mi?
Kesinlikle hocam ya. Of, bir şey var bu kalede.
Attı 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 bana.
Lan hadi kendi kalesine. Hadi be.
Kendi kaleme atmadım ki.
Ee, bana çarpmadı ki top.
Sağ çarptı.
Aa, bak.
Kime çarptı?
Bak.
Ya sana çarpmıştı.
Bana çarpmadı o. Bak. Kendi kalene atıyordun.
Ya yine mi? Birkaç dokundu çünkü. Lan!
Lan ne? Ne? Hocam kaleci. <laughs> Hocam kalede bir şey var. Ee, doping moping basmış kaleci.
<laughs> Kaleci.
Oğlum hadi lan atacağım.
Nasıl?
Lan sıfır sıfır bitiyor lan. Hayır atın atma balcı. O kim lan? Gel lan buraya. Sakatlayacağım seni.
Hayır sakatlama.
Bana ne?
Kırmızı kart yersin.
Hocam! Hocam! Ne?
<laughs>
Hocam benden yana oynamıyorsun he. Orada Sergio Ramos var ya. Adamı yere düşürdü lan. Koca devi. Sen zi- Hocam kesinlikle bu maç hile ya. Lan Konami bari hediye ver bir tane. Lan ver.
Ya verme verme. Bu çocuğa hiç verme.
Vereceksin lan. Oha.
Kardeş, başlık çıktı.
Oha.
Kardeşim ona koydu.
Koymayacağım lan. Hı? Hı, çıktı başlık bak şu an.
Hayır. Koşun lan bebelekler. Koşun.
Hadi Agüero. Güveniyorum sana. Vur lan kaleci çıkma.
Çıkma lan. Ver lan topu.
Allah'ım. Al, al.
Kanka sağ ol.
Şimdi sıra bende. Şimdi sıra bende.
Oğlum çocuk atak lan. He, tamam.
Ya.
Tamam çocuk atak yapamaz artık.
Nasıl?
Ya nasıl tutuyor o topu?
<laughs> Bilmiyorum. Doğum gününde aslında bu benim doğum günüm olmuş be.
Hadi. Gel lan.
Hayır.
Hocam hile. Kesinlikle bu çocukta bir şey var. Oğlum. Ver lan. Şöyle güzel lan. Nereden sekiyor top ya.
<laughs> Ben burada.
Ver lan artık yeter, alma şu topu he.
Ben burada vallahi. Hayır. No.
Son dakika golü.
Hayır olmaz olmaz.
Ya oha! Çocuk, çocuk gol yemedi lan.
<laughs> Süre, süre bitti.
Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Sizleri çok, çok, çok ama çok seviyorum. Lütfen arkadaşlar yorumlarınıza e, iyi ki doğdun yazın.
İyi ki doğdun Malta.
Sizleri çok <laughs> Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay. Enes, Enes bu kez yenemedim. Nasıl olduysa şansa balaya. <laughs> Görüşürüz.
Şöyle bana yaptım.
Görüşürüz arkadaşlar.